Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün güzelliklerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimizin göndermiş olduğu bütün elçilerine salatü selam olsun. Onların aline ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün insanların üzerine olsun. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bir gün daha rızası üzere toplanabilmeyi bizlere nasip eyledi. Son zamanlardaki videolarımızda hep anlatmaya çalışıyoruz. Ahir zamanda genç kalabilmek, ahir zamanda imanlı bir genç olarak yaşayabilmek, bir mümin olarak yaşayabilmek. Her yaş grubunun kendilerine ait imtihanları var. Deccal'in fitnesi artık her yeri sarmış durumda ve insanların iman üzere yaşamalarına engel olacak bir sürü sebep var. Tabi bu sebeplerin ardında da sığınabileceğimiz elhamdülillah bir Rabbimiz var. Bugün biraz daha bu bahsettiğimiz konu üzerinde ahir zamanda bir mümin genç nasıl yaşamalıdır? Nasıl mümin olarak kalır? Nasıl bu anlamda Rabbimize karşı bir yakınlık aramak için mücadeleye girişebilir? Yaşadıkları zorluklar, kolaylıklar, biraz daha bunları konuşmak için Ertuğrul kardeşimizi çağırdık. Nasılsın kardeşim, iyisin inşallah?
İyi elhamdülillah. Sen de iyisin abi.
Elhamdülillah. Tabii Ertuğrul'la biz yaklaşık on yıla yakın oldu tanışalı. Hayatına birazcık Rabbim şahit olmayı nasip eylediği için ondan rica ettik biz de bu konuyu görüşmek ister misin diye. Çünkü elbet vereceği örnekler, yaşadığı imtihanlar, bazen düştüğümüz, bazen kalktığımız ama elhamdülillah iman üzere yaşamaya çalıştığımız bir hayat. Biraz bu yüzden bahsedeceğiz inşallah Rabbim nasip ederse. Kardeşim söz sende, biz seni dinleyeceğiz. Nereden başlamak istersen seni dinliyoruz.
Hani on yedi on sekiz yaşında birinin Allah bilinciyle birlikte yaşayabilmesi, hele ki Allah'tan onu uzaklaştıracak o kadar çok şey varken etrafında çok zor. İşte o düştüğümüz noktalar ve kalktığımız noktalar da tam orada başlıyor aslında. Sonuçta bir tarafında gönlümüzde olan bir hissiyat var. Nedir? Her insan için bu böyledir. Bütün gençlerin, bütün çocukların. Hani en küçüklükten beri nasıl yetiştik? İşte Allah bizi görüyor. Allah bizi biliyor. İşte iyilik vardır, kötülük vardır, günah vardır, sevap vardır. Hep bu terazi üzerinde aslında hep yaşadık. Ve bazen kötülüğe doğru terazi ağır bastı, bazen iyiliğe doğru terazi ağır bastı. Ama buradaki asıl önemli olan şey şu aslında, işte ağır bastığı yerden nasıl kalkabildik tekrar.
Evet.
Bunun en basit kısmı, en aslında anlatabilecek en güzel kısım işte insanın o gençlik zamanları. Çünkü en çok düştüğü zamanda insanın o gençlik zamanları oluyor.
Hani sen kendi gönlünde, ben kendi halime baktığım zaman kendi gönlümde yaşadığım bir hal var. Ne Allah beni görüyor, ona göre hareket etmem lazım. Ya da yaptığım davranışı yarın bugün Allah bana soracak bilinci var bir yerde. Ama diğer tarafından sonuçta etrafındaki birçok insan öyle bir ufukta değil.
Öğretmen görürse ne olur kadar.
Kesinlikle, ya da babam görse ne olur, öğretmenim görse ne olur, işte en sevdiğim arkadaşım görse ne olur. Ama Allah görse ne olur da var ama biraz daha tabii arka planda kalıyor bu.
Eyvallah.
İstesek de istemesek de. O anki idrakla birlikte belki bu böyle. Ee, bir taraftan diyorsun ki Allah var ama diğer taraftan da dünya sana kollarını açmış. En sevdiğin, en sevdiğin kişiler karşında arkadaşların.
Varım varım diyor.
Diyor ki gel hadi şuraya gidelim. İşte gel maç oynamaya gidelim. Gel sinemaya gidelim. Bazen nefsimize uyup eksik kaldığımız noktalar. Bazen rahmetiyle bizi gönlümüzü doldurduğu, gerçekten onun için adım attığımız, onun için bazı şeylerden vazgeçtiğimiz noktalar. İşte terazi hep ya iyilikte, ya kötülükte, ya günahta, ya sevapta böyle bir halle birlikte aslında bütün hayatımız devam ediyor. Lisesinde de böyle. Tabii üniversiteye geçtiğin zaman bu biraz daha farklı. Çünkü insanın idraki daha açılmış. Dünya bütün şaşasıyla daha çok karşında. İnsanlar hani yine lisedeyken Allah kelamını belki arkadaşından falan hani bir sevindiği hal, anda bile duyardın. İşte Allahu Ekber ne olmuş?
Biraz daha masumdular.
Kesinlikle daha masum, daha safi yani. Ama üniversite denilen şey tamamen çok farklı bir şey. Hani bırak manasıyla birlikte o hissiyatı yaşayabilecek birini, zahiren bile Allah kelimesini hani duyuyor musun, duymuyor musun tartışılır kişiden kişiye göre. Ama şurası hani Müslüman olmak ne demek? Her şeyiyle teslim olmak demek. Müslüman olup genç olmak ne demek? Bütün fitne karşısında Allah'a sığınmak demek. Bütün dünyevi her türlü istek, nefis, bütün arzularının karşısında Allah var diyebilmek, Allah için yaşayabilmek. E bütün bunları yaparken tabii ki zorlanacağız. Tabii ki düşeceğiz. Tabii ki hata yapacağız ki her hatamızdan daha kuvvetli bir şekilde kalkalım. Rabbim bana hep onu nasip eylemişti. Kendi nasibiyle. Ne zaman bir yanlışa düşsem öyle bir tövbe nasip ederdi ki bırak o yanlışa bir daha düşmeyi, onun yakınından bile geçirmezdi. E tekrar yaptığımız hataya tekrar düşmedik mi? Tabii ki düştük. İnsanız. Düşmeseydik belki kendimizden bir pay bilirdik.
Eyvallah.
Ama Rabbim o hataya düşürüyor ki diyor ki bak kulum diyor, ben seni bırakırsam sen diyor tekrar nefsine dönersin. Hiç yapmayacağım dediğin hatayı tekrar gidip yaparsın diye bunun öğretisiyle Rabbim bunu bize gösteriyor. E diğer tarafından hani diyoruz ya Allah için yaşayacağız, ibadet edeceğiz, secdeye gideceğiz, namaz kılacağız. İşte ben hatırlıyorum o zamanlarda namaz kılardım. Bana derlerdi ki ya nasıl bu kadar uzun duruyorsun secdede? İnsan bu kadar durabilir mi?
iki üç kelimeyle o zamanki idrakimle şunu anlatırdım. Senin derdim günahlarım var değil mi? Var tabii derdi. Benim de günahlarım var. Sen dedim hatalarını bana anlatabilir misin? Anlatırım tabii ki dedi. Ben de dedim sana bütün hatalarımı, belki günahlarımın birçoğunu anlatabilirim. Ama dedim insanın öyle günahları vardır ki en yakınına bile dedim o günahı anlatamaz diliyle. Ama dedim secde öyle bir şeydir ki dedim kimin huzurunda olduğunu bildikten sonra o dedim senin o kimseye anlatamadığın günahlarını da biliyor. Kimseyle paylaşamadığın dertlerini de biliyor. Ve böyle o kadar günahın altında ezilerek tabii ki o secdeden kafanı kaldıramıyorsun. Çünkü biliyorsun karşında kim var, huzurunda kim var. Öyle bir ufukla Rabbim o namazı nasip ediyor. Diğer tarafından hani nasıl bu halle birlikte hep tamam hadi namazda bunu yaşadın. Hayatının geri kalanında bunu nasıl yaşayacaksın? Deyince de bir gün abilerden biri şöyle bir örnek vermişti. Hani bir insan için dedi bir yol olsa, işte yolun sağında solunda güzel ağaçlar, çiçekler, işte o kişinin nefsine hitap edebilecek güzellikler olsa, bir kaşık verseler ağzına, o kaşığın üstüne de işte elması koysalar, etrafına bakarak yürüyüp yolun sonuna geldiğinde bir bakar ki adam elmas yok kaşıkta. Düşmüş. Nerede düşürdüğünden bile bir haber olur. Ama o elmasın bilincinde onun orada var olduğunu bilerek bakıp yürüdüğün zaman ne olur? Kenardaki güzelliklerin varlığını bilirsin yine. Ama kenardaki güzelliklere o arzuyla birlikte bakmazsın. Varlığını bilerek geçersin. Çünkü elmasa odaklanmışsındır. Yolun sonuna gidersin, bir bakarsın ki elinde o elmas var. Sonra elmasa bakarsın ki o güzelliklerin hepsinden daha güzelmiş bu elmas. İşte ne bu elmas? İman. İnsanın aslında gönlündeki imanı. İnsan imanına sarıldığı sürece aslında o Deccal'in fitnesinden uzaklaşabiliyor, kurtulabiliyor. Ne? Hani hep fitne diyoruz. Deccal'in fitnesi, ahir zamanın fitnesi. Fitne ne? Aslında seni Allah'tan alıkoyabilecek her türlü şey. Cebindeki telefon, en yakın arkadaşın, bazen annen, bazen sevgilin, bazen öğretmenin, bazen okuduğun bir kitap, bazen izlediğin bir film. Bir an kadar seni Allah'tan uzaklaştıracak olan şey neyse, işte bu son zamanın, ahir zamanın fitnesi de tam olarak o. İşte böyle bir fitne karşısında insanın imanının kuvvetli olması lazım ki gerçekten Allah'a sığınabilsin, ibadet edebilsin, dua edebilsin, acziyetini bilebilsin. Hani bir gencin en büyük mücadelesi tabii ki arkadaşıyla mücadele eder Allah için, annesiyle mücadele eder, babasıyla mücadele eder eğer karşı çıkıyorlarsa. Ama asıl mücadele insanın kendi nefsiyle yaptığı mücadeledir. Neden? Çünkü etrafında sana örnek olabilecek birçok şey var. Dünyevi anlamda örnek olacak birçok şey var. Ama manevi anlamda örnek olacak kim var? Bakıp görebileceğin kimse yok. Evet, Rabbimiz ayet-i celillerinde anlatmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde anlatmış birçok şeyi. Birçok zamanı, birçok fitneyi, o fitne karşısındaki gençlerin tutumunu. Ama bugün bakıyoruz ki öyle bir görebileceğimiz yaşayan bir örnek yok.
İşte burada da yine insan kendi gönlüne duruyor. Sen ne kadar o mücadelenin içerisine girersen. Hani Peygamberimizin sünneti, ben o zaman da yaşayamam ama belki şeklen bu sünnete uymaya gayret edeyimle birlikte sakal bırakmıştım. Tabii o zamanlar bu kadar sakalım yoktu, daha azdı.
Evet.
Ve en yakınımdan gördüğüm tepki şuydu. Gelip suratıma tükürüp bana şunu dediğini biliyorum. Bu ne hal dedi ya. Sen dedi ihtiyar mısın dedi. Bu yaşta dedi böyle dedi sakal mı bırakılır?
Zaman zaman yaklaştığımız, zaman zaman nefsimize geri düştüğümüz bu yolda aynı o sözleri sahabe efendilerimiz duymuş, Mevlana da duymuş, İmam Rabbani de duymuş, İmam-ı Gazali de duymuş, gönül ehli herkes duymuş. Hamdolsun Rabbim bize de duymayı nasip eylemiş.
Elhamdülillah. Yani dedin ya hani bir tarafından hani Allah bırakmıyor.
Evet.
İnsan gerçekten o Rabbi ile o bağlantıyı kurduktan sonra Rabbim gerçekten onu o hatanın içerisinde de bırakmıyor. Onu o gafletin içerisinde de bırakmıyor. Hani iş insanın gönlündeki o bağlantıyı koruyabilmekte. Hani o elması koruyabilmekte. Hani ahir zamanda e, imanı gönülde tutmak, kor ateşi elde tutmaktır gibi de buyurmuş ya Peygamber Efendimiz.
Eyvallah.
Hani onu o elde taşıyabilmekte aslında. O bağlantıda olabilmekte. Hani ben hatırlıyorum, insanım, acizim. Sonuçta üniversiteye gidiyorum o zamanlarda, işte okulda kendimce başarılıyım, bir yere gelmişim. Baktım ki bazı şeyleri kendimden bilmeye başlamışım ama bunun farkında değilim.
Eyvallah.
İşte insan o kadar aciz ki bazen kendinden bunu biliyorsun.
Eyvallah.
Diyorsun ki bunu ben yaptım. Ama Rabbim sana falancanın diliyle ya da falancanın kitabından bir alıntıyla diyor ki hayır diyor <clears throat> sen yapmadın. Allah diyor bunu sana nasip etti.
Eyvallah.
İşte bu kadar ince bir çizgide, bu kadar zorlukla, bu kadar güzellikle birlikte yürüyebilmekte.
Yani gençlere bugün hep ne söyleniyor? Başaracaksın. Şöyle başaracaksın. Biz üniversitedeyken seminerler olurdu bizi işte motive etmek için. Makine mühendisliği okudum ben o zamanlar.
Aynen.
İşte şunu başaracaksın, şunu keşfedeceksin, şöyle olacak. Bak şu kadar yatırım yapacaksın, sen şunu yapacaksın, sen şunu olacaksın. Çocuk sürekli ben şunu yaptım, bunu yaptım, bunu, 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 bunu. Her şeyi kendinden bilerek akıl baliğ olmaya başlayan bir genç düşün. on dokuz yaşına gelmiş, yirmi yaşına gelmiş, yirmi yaşına bütün her şeyi kendinin yaptığını zanneden, her şeyi kendinin idare ettiğini zanneden, her şeyi kendi aklından zanneden, haşa sanki Rabbim insanı salmış, hiç yokmuş gibi. Böyle zannederek yetişen bir neslin içerisinde bir gün ya bunları yaratanın Rabbinin olduğunu, her şeyi Rabbinin nasip ettiğini, iyilikleri Rabbimizden bilmemiz gerektiğini, kötülükleri nefsimizden bilmemiz gerektiğini bu gerçekle uyandığı zaman insan Ben kimim? Tabi bunu anlatırken hani hep şöyle oluyor. Bu da e, maalesef laf biraz şey kaçabilir ama İslam düşmanlarının, Allah düşmanlarının oynadığı bir oyun da şu. Ya bunlar o zaman bunlara bak, hiç çalışmaz bunlar. Ne yapalım? Hiçbir şey oturup da yemek mi bekleyeceğiz? Biz öyle bir şey demiyoruz. Rabbimizden bilerek en güzeline adım atmak. Evet. Sonuçta bugün çok saygın bir kurumda çok saygın bir iş yapıyorsun.
Kesinlikle.
Rabbim nasibiyle. Üniversiteyi okuduk. Ben makine mühendisi mezunu oldum. Bunları yaşadık. Çalışıyoruz, çocuğumuz var. Rızkımızı arıyoruz. Ama Rabbimizden bilerek.
Elhamdülillah.
Rabbimizden bilerek bunu. Cebimize elimize attığımızda elimize gelen şeyi bunu ben demiyoruz. Rabbimiz nasip etti diyoruz. Rızkı Rabbimiz verir diyoruz.
Elhamdülillah.
Bu ufukla yaşamayı insanlara tavsiye ediyoruz aslında. Her şeyle beraber. Gençlerin çünkü bu ufku alınmaya çalışıyor. Hani oyunlarla, eğlencelerle, imkanlarla, özgürlük adı altında oluşturulan hayasızlıklarla, edepsizliklerle, bunlarla beraber gençlerin hep içi oyulmaya çalışıyor. Bu sefer ağzıyla belki diliyle Allah diyen, hatta mücahit gibi, ben çok biliyorum öyle, kendince dava edinmiş, kardeşim namaza gidelim yapma. Namazsız mücahitlik olur mu? Namazsız Rabbimizin davasında yürümek olur mu? Gençlerin önce namazını aldılar. Maalesef bu fitnelerle beraber. Tabi ailelerimiz her şeyle beraber, tabi bir gencin işte bu imtihanlar, bu fitnenin içerisinde hep bir ayağının Rabbimizin yakınlığı araması, o tarafta olması çok kıymetli ama işte biraz da bunu anlatmaya çalışıyoruz işte. Ama Rabbim inşallah nasip eylesin.
Ee, bir müceddit olsa gerek. Hani diyor ki günah diyor, günah diyor bir karanlık gibidir diyor. İnsanın diyor gönlüne girdi mi iman nurunu diyor yavaş yavaş diyor oradan diyor götürür. Hani dedin ya oyuyorlar, oyuyorlar, oyuyorlar. Hani insanın diyor iman nurunu diyor götürür. Her kötülükte de diyor günaha giden diyor bir yol vardır diye söylemiş. İşte bugün canla başla bizde mücadele eden bir fitne var. Bu imanı ver yani. İmansız öl, Allahsız öl. Allahsız bir Müslümanlık yaşa. Dilinle çok güzel bunu anlat ama yaşantında hiçbiri olmasınla birlikte oymaya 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 devam ediyorlar.
Olmaz.
Biz de onların karşısında anlatmaya, anlatmaya, anlatmaya devam ediyoruz.
Atmaya, atmaya.
Yine eksiyiz, yine kusurluyuz. Hiçbir zaman eksiksiz, kusursuz tabii ki olmuyoruz. Ama onların o kadar çabasının karşısında da bizim sığındığımız Rabbimiz var.
Evet.
Çok yalnızız ama bu yalnızlıkta çok güçlüyüz. Biliyoruz ki Rabbimiz iman eden gençlerle birlikte. Bu bütün gençler için de böyle.
Evet.
on yedi yaşında olsam da ben bugün yirmi altı yaşındayım. yirmi altı yaşında da olsam Allah benimle birlikte.
Evet.
Utanacaksın da.
Girdiğin zaman bir yere seni aşağıda görecekler. Utanacaksın da, deli de diyecekler. Senden bir şey olmaz da diyecekler. Seni çok da yüceltecekler. Ama bütün bunların karşısında tamamen gözünü kapatıp, kulağını kapatıp, gönlünle birlikte Allah'a dönüp, Allah'a sığınmak, Allah'a dua etmek, ondan istemekle birlikte Rabbim inşallah o dik duruşu, işte o son zamanda, ahir zamanda genç olma nimetini inşallah nasip edecektir.
İnşallah. Elhamdülillah. Yani bir insan yaşar, kimisi çikolatayı sever, kimisi tuzluyu sever, kimisi karpuzu sever, kimisi elmayı sever. Kimisi elmayı sevmez, karpuzu sevmez. Yani insan bir maddeye bile sevgiyi kendisi belirleyemiyor. Fıtratında Rabbim o nasip eylemiş değil mi? İşte Rabbim insanın gönüllerini evirip çeviren. Bugün de bütün kardeşlerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz ya tamam çok güzel ama olmuyor, yapamıyoruz. Değil. Rabbimiz bütün sevgileri kudret elinde tutuyor. Dilerse gönlünü kudret eliyle düzeltir. Sevgiyi, huzuru sana namazda verir. Rabbimden dileneceğiz ki Rabbim bize huzuru, güzelliği, nimeti ibadetten bulabilmeyi nasip eylesin. Biz bu anlamda adım atar, gayret edersek öğretmenim bir şey der, annem babam bir şey der, işte arkadaşlarım beni dışarısı şey e, affedersin, arkadaşlar beni dışlar, işte o gittiğim iş yerinde tutunamam, beni kenara atarlar, işte kıdem atlayamam.
Etrafımda kimse olmaz.
Bunların hepsini la ilahe illallah. Adem abi geçen sohbette Adem Hoca çok güzel anlatmıştı. Yoktur ilah, yoktur. Elinin tersiyle bunların hepsini itip illallah, Allah'tan başka diyebilmeyi yaşı on da olsa Hazreti Ali'ye nasip eylediği gibi nasip eyleyecek olan Rabbimize sığınabilmeyi Rabbim bütün insanlara nasip eylesin. Rabbim inşallah tekrar başka bir günde başka bir konu üzerinde konuşmayı, buluşmayı da bizlere nasip eyler inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Elhamdülillah.